Sayın Valim.
Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Maşallah ya. Oy oy. Adın ne senin? He? Adı ne? Maşallah ya. Oy, oy, oy.
Heh.
Senin adın ne?
Eski.
Maşallah ya. Maşallah.
Güzel mi babacığım?
Ben de bundan vardı. Bunlar benim tıyarıştı.
Kırılmıştı bunlar.
Öyle mi?
Bebekler var ya.
Tamam.
Teşekkür ettin mi?
Heh.
Teşekkür ettin mi babacığım?
Ne?
Teşekkür ederim.
Ne?
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Bize düşen bir iş olursa Volkan kardeşim, her zaman kapımız açık.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sayın Valim. Çok sağ olun.
Tekrar hayırlı bayramlar diliyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Rabbim çoluğunuzla, çocuğunuzla, sağlıkla, huzurla, mutlulukla nice bayramlara kavuşursun inşallah.
Mutlu ettiniz bizi. İnşallah sağ olun Sayın Valim.
Başlasın.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun Sayın Valim.
Yolları, bahtları açık olsun maşallah.
Amin.
Çok tatlı. İsmi?
Elif Yaren.
Maşallah.
Bak şöyle bak.
Allah bağışlasın.
Amin.
Allah analı babalı büyüsün.
Amin.
Hayır.
Maraş'ın neresinden? Elbistan.
Evet.
Evet. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim bir daha öyle acı göstermesin Rabbimize.
Amin. Amin.
Sen adın ne?
Nursema.
Kaça gidiyorsun?
Yere.
7.
Nisan'dır.
Kaça gidiyorsun Nisan? 3. Maşallah.
Hafta oraya gidiyorlar.
Burada başladılar zaten.
Maşallah.
Geldiğimizde direkt okula yazdırdık. Okula başladılar. Şu anda gidiyorlar. Devam ediyorlar eğitimlerine.
Evet. Allah bağışlasın.
Amin cümlesine inşallah.
Ne? Açılmadı mı? Açılmadı. Bir tane daha gelelim usta. Dur.
Yok.
He.
Açıyor. Açıyor. Açıyor diyor evet.
Al bak. He.
Al hadi.
Onu yerine koy.
Al.
Bizden bir isteğiniz olursa kapımız açık.
İnşallah.
Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Tekrar geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.
Normalde sıkıntımız yok.
Annenize babanıza Rabbimden rahmet diliyoruz.
Buraya geldik şey
Amin.
Şöyle.
Amin inşallah.
var çocuğun tedavi görüyor ama ilacını artık devlet ödemiyor.
Hayatını kaybeden kardeşlerimize.
İçinde falan demişler.
Allah'a emanet olun.
Şu an
Allah razı olsun.
Yolunuz bahtınız açık olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
kullanmamız gerekiyor. Yani devletin geçmemiz gerekiyor.
Başarılar. Hadi bakalım.
Dur bekle. Ya bunları buraya koyalım.
Hadi bakalım. Hadi. Öpücük veriyor ya. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Maşallah. Hadi. Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bayramımız kutlu olsun. Teyze nasılsınız?
Sağ olun.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri sorma.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz nasılsınız?
İyi Sayın Valim. Hamdolsun.
Nasıl oldu?
4.
Sen kaçıncısın?
5'e geçeceğim. 6.
O artık ortaokul olmuş olacaksın değil mi? 5.
5'e geçeceğim.
Maşallah ya.
Maşallah parlaklar yıldızları.
Maşallah. Allah bağışlasın. Var mı bir isteğiniz, bize düşen bir şey?
Canı sağlığı.
Sizin var mı çocuklar?
Yok. Yok öyle.
Devlet zaten her daim yanımızda.
Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar diliyoruz tekrar.
Cümleye.
Size iyi bayramlar diliyoruz.
Sağlıkla, mutlulukla, huzurla inşallah.
Teşekkür ederiz.
Sizin yolunuz bahtınız açık olsun.
İnşallah.
Aslan ve Ege. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tabii geleceksin ya.
Baş tacısın.
Tabii geleceksin.
Hoş geldin.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Var mı bize düşen bir şey, bir isteğiniz?
Her şey var. Beyim bilir, anlatır. Her şey var, her şey.
Allah razı olsun.
Her şeye ihtiyacı yok, muhtaç yok.
Devletimiz bakıyor Sayın Valim. Çok şükür.
Çok şükür Allah'ıma ya.
Çok şükür Allah.
Rabbim cennetinde buluşursun inşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Da işte her gün ablay bizim yanımıza geliyor okuldan.
Evet.
Çocukları da memur kentte var da o anneler var yanında.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vali Bey'im benim köydeki evimin yanına 200 metre bir yolum betonlanacak. Buraya hava yağdı mıydı arabayla gitmemiz biraz zor.
Biz geldiğimizden beri yapıyoruz. Şehit babalarımızın, şehit annelerimizin yolunu. Hemen. Baştan haberim olsa bitmişti şimdi. Hemen yapalım.
Yani
Havalar açar açmaz yapıyoruz, tamam. Söz.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
Allah razı olun Sayın Valim.
Başka bir şey var mı yoldan başka?
Şimdi köy
Çok şükür Allah'a.
Tamam.
İfade seni.
Hayırlı bayramlar tekrar.
Sağ olun, Allah razı olsun cümlemizden, cümlemizden.
Allah'a emanet ol teyzem. Allah'a emanet ol.
Güle güle.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Teşekkür ettim, teşekkür ettim.
Ayaklarınıza sağlık.
Baş tacısın.
Her zaman görüşmeyi Allah nasip etsin.
Amin. Allah razı olsun.